1, 2, 3. Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Size hemen oyunumuzu anlatayım. Evet, önümüzde böyle kağıtlarımız var. Arkadaşlar buraya boya çeşitlerimizi dizdik. Tamam mı? Burada yangın tüpü <laughs> boyalarımız, burada baskılarımız, burada da fosforlu kalemlerimiz var. Biz bütün resimleri karıştırarak yapacağız değil mi Bade? Bütün boyaları karıştırarak yapacağız. Şöyle yapacağız.
Ama
Herkes gözü kapalı birer tane seçecek. Bir tane bu kutudan, bir tane bu kutudan, bir tane bu kutudan, bir tane buradan, bir tane tüplerden, bir tane bunlardan, bir tane de baskı seçeceğiz. Ve bir tane karakter belirleyeceğiz. Bu karakteri ne yapacağız Bade? Bu beyaz kağıda.
çizeceğiz.
Ve en iyi çizen buradaki ödüllerden istediğini kazanır.
Kazanır. Yeah! Ben olsaydım.
Bade hazır mısın?
Hazırım anneciğim.
Yarışmaya hazır mısın Bade?
Evet anneciğim.
Çak Elif Bade.
Yumurta.
Elif Bade başlıyor. Evet. Bir tane kutudan aldı. Kapat gözünü, kapat gözünü. Açmak yok.
Dur be.
Açmak yok.
Atmadım.
Tamam, kapat gözünü, kapat gözünü. Şimdi bu kutudan al bir tane kalem.
Oo, en sevdiğim renkten gel. Ondan almıştım ama.
Bir tane de <laughs> Bade gözümüz kapalı yapıyoruz.
Anne yapıyorum ya.
Tamam, tamam. Hadi bir tane de bundan seç, gözün kapalı.
Ancak böyle alabiliyorum ben.
Peki, peki, tamam.
Ancak benden bu kadar anne.
<laughs> Tamam anneciğim. Koy şimdi onları.
Ben yap.
Şimdi kapa gözünü. Tüp kalemlerden seç bir tane. Seç bakalım. Hop. Bunu seçti Bade. Baskılardan hangisini seçecek? Bekliyoruz.
Anne.
Baskılardan bir tane seçiyoruz. Gözümüz kapalı. Onu seçti Bade. Hadi bir tane de. Çabuk. Fosfor. <gasps> Ya benim en çok istediğim rengi aldı ama ya. Arkadaşlar tamam tamam tamam. Bakalım. Badiş bunları mı seçtin?
Hı hı.
Pembe bir kalem, mavi bir kalem, bunlardan mor, sarı bir tüp kalem.
Anne. Eğer boyamıyorsa aynı rengi böyle gözümüz açık kalabilir.
Evet, eğer bu kalemlerden bozuk ve boyamayan çıkarsa gözümüz açık bir tane alma hakkımız var. Anlaştık. Şimdi ben de seçiyorum Bade. Gözümü kapattım. Bir tane bu.
Çok kötü.
<laughs> Bir tane doğru yerde mi benim elim? Bir tane bu.
Kötü.
Bir tane bu.
Anne iki tane mavi aldın.
Aynı yerden mi aldım? Aynı kutudan mı aldım?
Hayır ama.
Elimi öbür kutuya götür. Gidemiyorum öbür kutuya. Heh. Ay.
Başka burada yuvarlak bir şey vardı.
Anne kırmızı.
Yuvarlak bir şey vardı burada Bade. Sen bir şeyler yapıyorsun bak, benim gözüm kapalı. Şurada bir tane daha vardı. Boya.
Evet.
Heh. Oo, bunun için çok boya varmış. Bir tane bu.
Anne.
Tüpler nerede? Tüpler.
Bu da.
Elimi götür. Tüplerden de bunu seçtim. Baskılar. Baskılar nerede Bade?
Anne, şunlarla değiştirebilir miyim?
Baskılara götür beni. Tamam. Ve fosforlu.
Anne ben şununla değiştireyim.
Ben de seçtim. Arkadaşlar ben de seçimlerimi yaptım. Benim de seçtiğim kalemler ve baskılar bunlar. Peki biz ne çizeceğiz Bade? Bade hala seçim yapıyor. Ama ne çizeceğiz?
Kuromi? Kuromi.
Kuromi? Kuromi?
Anne, hem burada kırmızı var ya, onu alabilir miyim?
<laughs> Ya Bade ya.
Yani şey mor.
Bunu mu?
Hayır şu moru.
Bunu mu? Bunu mu?
Bu.
Bunu. Tamam, o zaman bunu bırakıyoruz. Bade, Kuromi'yi bakarak mı çizeceğiz yoksa hayalimizden mi çizeceğiz? Çünkü ben bu konuda zorlanabilirim.
Bakın. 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 Bakın.
Arkadaşlar biz bakarak çizmeye karar verdik. Bu arkadaşa bakarak Kuromi'yi çizeceğiz.
O Kuromi.
O Kuromi.
Kafasındaki hayalet şeklini görüyor musun?
Evet, gördüm gerçekten.
Bakın.
Hadi bakalım, çok detaylı bir resim olacak. Kim daha güzel yapacak? Bakalım bunu hangi renkle acaba dışını çizsem, bu ne renk?
Anne. Ben gene güzel bir gözle karşıya çıktım.
Tamam. Hadi ben de yapayım.
Anneciğim çok tatlı bir benziyor ama. Kuromi'nin bunu pembe. Değil mi?
Hı hı.
Anne.
Bütün kalemleri kullanacağız, tamam mı Bade? Bu seçtiğimiz kalemleri ve baskıları kullanarak yapacağız, oluşturacağız kromimizi, okey?
Hı hı. Anne. Benim kuromime bak.
Efendim? Tamam, bitince hepsine bakacağım.
Tombik tombik kuromi yapacağım ben. Noktadır. Anne. Bak. Hı. Anne.
Efendim?
Böyle tombiş yanaklarını çizdim ben.
Tamam. Arkadaşlar Bade Kuromi'yi çizmeye başladı.
Süper. Süper gidiyorum.
Süper, evet. Şu kukuletalarını da yaptı kafasındaki. Ben de Bade'ye bakarak bir şeyler yapacağım şimdi.
Hayır.
<laughs> Değil mi anneciğim?
Kopya çekmek yok.
Herkes bildiği gibi yapsın.
Yapma, bana bakma. Çünkü öyle demek ki kopya çekmek demek.
Tamam, ben sadece video çekiyorum, bakmıyorum ki. Evet arkadaşlar, herkes seçtiği kalemleri sadece kullanarak Kuromi'yi çizmeye çalışacak.
Ben istiyorum da. <laughs>
Bade başladı bile çizmeye. Benim de hemen yetişmem lazım. Ben de bunları seçtim.
<laughs> Bade ne yapıyorsun?
Kuromi.
Neresini çiziyorsun şu an?
Önce ben kafasını çizdim. Sonra gözünü çizdim.
Hadi bakalım. Bunları kullanmayı unutma ama resimde bunların hepsini kullanmamız gerekiyor, tamam mı?
Anne, ben içine de o renklerle boyayabildim. Hepsini renklerinle boyayacağım.
Tamam. Hadi bakalım. Ben de yapayım arkadaşlar.
Anne yanakları şöyle tombik oldu benimkinin bak.
Ay çok güzel oluyor. Gözlerindeki detayları da yapmış Bade'ye bak.
<laughs>
Merhaba Kuromi. Nereden başlasak ya?
Kafadan başla. Hani şöyle bir detay var ya. Bu kafa detayı var ya.
Kuru kafa detayı mı? Kuru kafa var orada bir tane. Onu mu yapacağım?
Evet.
Tamam. Şu gözlerinin olduğu yeri bir çizeyim. Orayı da yaparım, tamam mı? Ay, hem çekim yapıp hem çizemiyorum.
Hayır ben şu detayı diyorum anne.
Tamam annem. Detayını yerim ben senin. Şu detayı diyorum anne. O gözleri ne biçim bakıyor bunun Bade ya? Değişik değişik.
Ne biçim? Sen benim gibi böyle tatlı yap anne.
Değil mi? Bence de tatlı yapalım. O çok sinirli bakıyor. Tipe bak. Evet, ben öyle yapmayacağım.
Bak şöyle şöyle.
Tamam.
Ay.
Yuvarlak mı yapayım? Ay!
Değdi.
Ay bir şey olmaz.
Bak şöyle yap.
Tamam tamam, yuvarlak yaptım.
Bak şöyle yap. Bana bak böyle. Tamam.
Tamam.
Bir de böyle.
Bunlar gözündeki yansımalar oluyor herhalde o içine koyduğun yuvarlaklar. Tamam, teşekkür ederim. Ben şimdi kalem değiştiriyorum arkadaşlar. Hepsini kullanacağım çünkü seçtiklerim, bunlar seçmediklerimiz. Hello Kitty. Merhaba. <laughs> Ay Kuromi.
Kurum ya.
Merhaba.
<laughs>
Ay arasında böyle bir şey var. Böyle böyle. Böyle böyle.
Evet hayalet.
Oy.
Kuru kafa detayı.
Hayalet kafalı. Hayalet kafalı Kuromi.
<laughs>
Hayalet kafalı Kuromi. Ben şimdi kalem değiştirdim arkadaşlar. Şimdi ne burnu var mı lan bunun? Burnu da var. Burnu var mı onun ya? Var.
Anne sen pembe almamışsın çünkü onun burnu pembeymiş.
Evet ama ne yapalım? Ne seçtiysek onunla yapıyoruz.
Kırmızı yap o zaman. Kırmızı. Anne şöyle bir adım daha at.
Tamam, sen kendi resmini yap.
Şöyle bir adım at.
Hayır istemiyorum. Herkes kendi resmini yapsın.
Sen bilirsin.
Teşekkür ederim. Sen kıyafetini bile çizmişsin. Geçmişsin beni. Neyse, yeşil fosforlumu da kullanayım. Bade hala tek kalemi kullanıyor arkadaşlar. Ben bütün kalemleri kullanıyorum.
Çünkü ben içine o renklerle boyayabilirim bütün.
Sen resmin bittikten sonra kullanacaksın, anladık, tamam. Peki. Bu da tamam. Kıyafetini nasıl yaptın ya?
Ama da yaptım işte.
Bade kıyafetin çok güzel olmuş. Ben kafasını o kadar büyük çizdim ki arkadaşlar. <laughs> Kafasını çizdiğim için bu kadar büyük kıyafet yapmaya yerim kalmadı. Bade tam kağıdı ortalamış ve çok iyi gidiyor şu anda ama hala tek renk kullandığı için ben öndeyim gibi.
<laughs> İçini ben öndeyim dedin.
Bade, elleri ne güzel olmuş, papatya gibi.
Çok güzel çizerim ben. Ben resimleri çok güzel çizerim.
Evet, bence de çok güzel çiziyorsun. Neyse, ben de devam edeyim birazcık daha ya. Çok güzel. Bu kadar büyük kafa yaptım. Acaba bu Kuromi'nin gövdesini nereye sığdıracağım?
Ben senin için bana bakabilirsin.
Seninkine baka baka yapabilir miyim Bade? Tamam, şöyle yapmışsın.
Buna da bakabilirsin.
Buna da bakabilirim. Evet, şuradan pofuduk pofuduk elleri var. Pofuduk pofuduk elleri var arkadaşlar şöyle. Bir de eteği var. Eteği de kareli gibi. Yok, sığmayacak. <laughs> Eteği sığmıyor.
Öyle değil mi? Ben okuyamam.
Yok yok, olmaz. Bu bir yarışma. Kaybedebilirim. Sıkıntı yok. Değil mi Bade?
Kaybettim de var. Kazanma da var. Yenilmek de var.
Evet, yenmek de var, yenilmek de var.
Anne bu eliyle benimki çiçek götürüyor.
Evet, çiçek taşıyor gibi olmuş.
Şöyle.
Bade çok iyi gidiyorsun. Tebrik ederim.
Şimdi ne yapalım? Şu kura kafadaki pembeliği yapalım. Ay o zaman gözü şöyle yaparım. Kıyafetini yapayım. Şöyle.
Eteği sanki kareli kareli değil mi Bade? Pöç kareli eteği var.
O yüzden böyle yapayım. Anne bak.
Çok güzel oluyor anneciğim. Ellerine sağlık.
Anne yap. Sanki sana yemek yapıyorum anne.
Ama elimizle yaptığımız şeylerde eline sağlık denir anneciğim. Ben yapamıyorum ki. Çünkü sayfanın ortasına kafasını çizdiğim için Kuromi'nin üstünü ve vücudunu çizmeye yerim kalmadı.
Yap. O zaman boya, boya.
Ya da şöyle yakasını yapayım.
İçini boya.
Yakasında da böyle pofuduklar var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yapamadım. Anne bak.
De ben bu resimde biraz zor kazanırım bu yarışı. Neyse, ben yine eteğini falan şöyle fırfırını fırfırını yapmaya çalışayım.
Anne bak. Ben bunu yaptım. En yapan kazanan yapıyoruz değil mi anne?
Evet, en iyi yapan ödülü alır. Neyse, belki pötikarelerden kurtarırım eteği şöyle kareli kareli. Benimki daha çok benzedi arkadaşlar.
Hayır benimki daha çok benzedi.
Bilemeyeceğim artık.
Benimki daha çok.
Neyse, ben bütün kalemleri kullandım madem. Bunu kullandım, bunu kullandım, bunu, bunu ve bunu da kullandım arkadaşlar. Benim resmim bitti.
Bitmedi. İçini boyayacaksın.
Ayda, içinde mi boyayacağız ya?
Boya, boya.
Tamam, hadi içinde boyayalım.
Bitmedi.
Tamam tamam. Morum yok, mora en yakın maviyle boyayayım bari, ne yapayım?
Yapacak bir şey yok artık. Benim morum nereye gitti? Anne mavini benimle paylaşır mısın hocam?
Orayı boyamak için arkadaşlar Bade benden mavi ödünç istiyor. Tamam. Oyunda kendi kararımıza göre ödünç verebiliriz.
Yani buna demek anne.
Peki tamam. Hadi Bade de boyamaya başladı. Ben de boyamaya başladım. Resmimizi tamamlamak üzereyiz. Hadi bakalım. Buralarını
Al anne, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şunları şöyle boyayalım. Anne.
Efendim kızım?
Ben morun şuralarını yapmak için aldım. Anne, benimkinin kıyafeti yalnız çok güzel gitmiyor mu?
Evet, çok güzel. Ben gözlerini yeşil yapsam olur mu?
Olur. Oradaki gibi ben de pembe yapmak istiyorum.
Tamam.
İlk önce bir dakika. Ya git. Ay, şunu şöyle alayım ben.
Dur ben alayım senin için.
Arkadaşlar annem aşağı uçtu. <laughs> Benim uçtuğum da bir keresinde değil mi anne?
Hı hı.
Anne ben şurasındaki detayları yapıyorum. Ben şimdi şurasındaki detayları yaptım bak.
Bakayım, çok güzel. Oo, onları bak düşünemedim. Benim kromum bitti arkadaşlar.
Bitmedi.
Bitti. Ben bu kadar.
Bitmedi.
Evet, yüzü beyaz. Ben bu kadar yapacağım. Ben gözlerimi de şöyle.
Şimdi beni bekle.
Tamam.
Anne kazanan belli benim değil mi?
Bilmem. Yap bakalım.
Kazanan belli benim. Şimdi şöyle arkasını takayım. Bunu çekeyim. Ay fıs oldu her yer. <laughs>
Arkadaşlar benim kromum bitti. Baskılarımı da kullanayım.
Anne benimki de bitti. Güneş de çizdim. Uçan güneş bak.
Bakayım. Wow.
Bir tane ay çizeyim.
Evet arkadaşlar, Bade kaptırdı gidiyor. Hem kromisi bitti hem yanına güneş ve ay bile yaptı.
Kromi siyah sever diye siyah ay yapıyorum.
Anladım. 1, 2, 3, evet 4, 5.
10 saniye mi? Bitti.
Aferin. Hadi şimdi resimlerimizi gösterelim.
Anne güneşin içini boyamadım.
Tamam, son 10 saniye. 10.
Hayır.
Sen yetiştirirsin. 9, 8, 7, 6.
Anne hayır diyorum sana.
Evet, Bade son dokunuşlarını yapıyor resmine. Az bir zamanımız kaldı.
Evet arkadaşlar sonunu merak ediyorum.
Acaba ben mi kazanacağım Bade? Ne dersin?
Ben kazanacağım.
Bakalım kim kazanacak?
Ben başka. Ben bayağı mutlu. Çok oyun oynuyor. Oyun varmış. Annesinin bilgisayarı varmış. Onu mutlu bayağı çok varmış.
Allah Allah.
Oyun varmış. İstiyorsan internete yazalım mı?
Tamam.
Nasıl oyun tamam.
Tamam.
Anne.
Ben üç resimlerimizi gösteriyoruz. 1.
Anne ben gözlerimi yapmadım. Son 10 saniye merak ediyorum.
Tamam, son saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak kalemleri. Bırak, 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 bırak. Tamam, böyle. Sen kendini
Vazgeçtim.
Tamam, peki.
Sonra öyle. Kendini alacak. Aman
Bakalım. Bitti şimdi. 3 deyince resimlerimizi kaldırıyoruz. 1, 2, 3. Benimki birazcık Kuromi'den çok sanki ayıcıya benzemiş ya da Maşa'ya <laughs> benzemiş Bade. Maşa'yla Koca'daki Maşa'ya benzemiş. Arkadaşlar, Bade'nin Kuromi'si gerçekten Kuromi'ye daha çok benzediği için yarışı Bade kazandı. Alkışla kendini Bade.
Kendini alkışla anneciğim.
Kendime güveniyordum.
Kendine güveniyordun değil mi? Biliyordum senin kazanacağını. Kendini tebrik et.
Ben de.
Gel ben de seni tebrik edeyim. Evet. Şimdi.
Ben de seni.
Teşekkür ederim. Çünkü önemli olan nedir arkadaşlar?
Ne olur?
Önemli olan sevgi.
Hayır, kazanmak da değil, kaybetmek de değil. Önemli olan oynamak.
Aferin benim kızıma.
Ama ben de kendime güveniyordum.
Bade. <laughs>
İşte böyle bir çok tatlı bir şey çıktı ortaya işte.
Evet anneciğim. Seninki gerçekten Kuromi'ye daha çok benzedi. Hak ettin ödülü. Şimdi en güzel kısmına geldik arkadaşlar. Elif Bade ödüllerden ödül beğenecek. Ama ne yapacak? Yine gözü kapalı. Bakalım Bade'ye.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Bade gözünü kapattı. Ben şöyle hediyeleri karıştırayım, karıştırayım, ödülleri karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Allah bu ne ya, burada çok güzel ödüller var. <gasps> Keşke ben... Heh. Evet arkadaşlar. Bade bu ödülü seçti. Yumurtlayan. Bade bunun adı ne?
Yumurtlayan tavuk.
Yumurtlayan tavuk. <laughs> Bızıt bızıt bızıt. Bakayım Bade yumurta mı çıkarıyor o? <laughs> Arkadaşlar Bade'nin seçtiği ödül gerçekten <laughs> çok güzelmiş. Bade güzel göstersene kameraya tam yumurtası. Yumurtası. Aa, yumurtası dışında kaldı arkadaşlar. <laughs> Ay çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünün kazananı belli oldu. Elif Bade komik ve eğlenceli bu anahtarlığı kazandı. Bade bir daha göstersene şunun yumurtasını ya. Arkadaşlar bakın, anahtarlığı sıkınca böyle yumurtası çıkıyor. Çok güzel ya.
Nerede o?
Bade biraz oynayabilir miyim?
Bak yumurtası tam şurada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın bizi.
Beğenin, abone olmayı, tintine basmayı.
Bade kalp yapalım mı?
Hoşçakalın.
Tamam.